Hepinizden, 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 hepinizden davacıyım insanlar. Hepinizden davacıyım insanlar. Menekşe dallarında kalmış umutlarınız, gözleriniz arzuların cennetinde. Hala yabani güller açar çalılıklarda, hala paslı düşüncelerinizde bahar. Hepinizden, hepinizden davacıyım insanlar. Ayrı ayrı madenlerden yoğrulmuştunuz. Çeliktiniz, demirdiniz, işlenmemiş bereketli sofralarda bakırdınız. Ve antenler germiştim beyninize, tellerimi teker teker kırdınız. Hepinizden, hepinizden davacıyım insanlar. Gözlerinizden davacıyım insanlar, gözlerinizden davacıyım insanlar. Her biriniz bir başka türlü bakar, kördünüz. Bir bakar kördünüz. Bir gölge yanında bir ışık vardı. Siz yalnız yalnız gölgeleri gördünüz. Gözlerinizden davacıyım insanlar. Gözlerinizden davacıyım insanlar. Başınızdan davacıyım insanlar. Başınızı bazen bir paket sigaraya, bazen bir ekmek parasına sattınız, sattınız. Doğmamış torunlarınız size küfretti. Sevdiniz, aldattınız. Başınızdan davacıyım insanlar. Başınızdan davacıyım insanlar. Dilinizden davacıyım insanlar. Diliniz ki Tanrı'yı inkara cüret edebilecek kadar hür. Bugün göklere çıkardığını yarın yerlerde süründürür. Dilinizden, dilinizden davacıyım insanlar. Ellerinizden, ellerinizden davacıyım, ellerinizden davacıyım. Rezalete madalya, fazilete kelepçe takan, tetiği istinat noktasına getirip parmaklarımı dostça sıkan, parmaklarımı dostça sıkan ellerinizden, ellerinizden, ellerinizden davacıyım. Ne yazarsa yazsın kara kitaplar, özgür kişilerin anayasası, uzun sözün kısası, hepinizden, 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 hepinizden davacıyım, davacıyım insanlar. Sazın ve sözün sultanı Simsaroğlu Fırat Ergenekon.